En yakın kardeşten daha yakın kardeş. Davamız. Asr-ı Saadet öyle değil mi? Baba oğul davası için karşı karşıya geldi. Evet, bunları anlatılan yer. Başka? Cemiyetin hastalıklarından korunmuş, mahfuz kalmış Musa Aleyhisselam'ın meçhul evleri gibi. Kur'an'da ya Musa, beyt, bilinen evler için kullanılır Kur'an'da. Beytin, buyutin, tenvinle geleni meçhul yapar. Ya Musa, şehirde meçhul evler edin. Meçhul, bir herkes tarafından bilinmez. Yani camiler herkes tarafından bilinir. Ama medreseler, kurslar herkes tarafından bilinmez. Onun için Musa Aleyhisselam'ın sünnetidir ilk baş. Ya Musa, şehirde meçhul evler edin. İşte Musa Aleyhisselam'ın eğitim yaptığı yerler mahfuz kalmış Kur'an'da. O ev buralar oralara benziyor. Oranın simgeliyor zaten. Başka? Ervah habiselerden koruma tahassüngahıdır. Rahatsızlığınız var Burhan. Ah ulan ah batsın bu dünya falan, kafa gitmiş mi? Buralara gelin de tahassün edin, rahat edersiniz. Şu anda huzur yok mu? Şu anda rahatlık yok mu? Var işte. Heh, burada rahatlama yeri. Yani ervah habiselerden korunma tahassüngahıdır diye geçiyor. Ervah, kötü ruhlar giremiyor. Ya. Hani var ya iki kişi arkadaşmışlar da ya demiş namaz kılacağım demiş. Ya ben bekleyeyim seni. Tamam sen bekle ben gireyim demiş. O dışarıdaki bekliyor bekliyor. Ulan çıkan yok. Ulan bekliyor çıkan yok. En son çıktı. Dedi ya neredesin dedi ya. Bırakmadılar dedi. Seni kim bırakmadı içeriden dedi ya. Seni içeriye koymayan beni de içeriden dışarıya çıkarmadı dedi. Anladın mı? Ha, buraya da ervah habise giremiyor. Ama senin içinde varsa ki yoktur. O başka. Ama hariçten giremez. Şu anda onun için rahatsın. Onun için ervah habiselerden korunma tahassüngahı.